Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte C S R Racing ve Real Racing'in hilesini göstereceğim. Arkadaşlar çok kolay. İlk olarak şuradan internete giriyorsunuz ve buraya e, ilk olarak C S R Racing'den başlayayım. C S R Racing e, C S R Racing hile A P K yazıyorsunuz. E, C S R Racing şu link çıkıyor arkadaşlar. E, Android Oil Club diye bir renk çıkıyor. Link çıkıyor. Oraya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Aşağı iniyorsunuz. İniyorsunuz. Bir dakika arkadaşlar. Mod A P K S D S D. Arkadaşlar şundan bir tekine tıklıyorsunuz. Şuna da tekine bak tıklıyorsunuz. Buraya tıklıyorsunuz. Bekliyorsunuz. Böyle bir ekran gelecektir. Burada zaten yazıyor arkadaşlar. Sayfaya yönlendiriliyorsunuz. iki, bir. Geldi. Bekliyoruz. Sitemize giriyor. Şuraya gireceğiz arkadaşlar. Jolt Mail Ru diye bir site var. Arkadaşlar buradan e, şurada mavi şey var. Şuna tıklıyoruz arkadaşlar. İndiriliyor diyor. İptal edelim. Arkadaşlar onu indiriyorsunuz. Şuradan açayım. Hı. Şuradan geri gelelim tekrardan. Hı. Şunu indiriyorsunuz. Buradan bir de şey indiriyorsunuz arkadaşlar. Şu A P K'yı indiriyorsunuz. Yukarıda şuna tıklıyoruz. C S R C S R iki nokta sıfır nokta sıfır mod A P K indir diyor. Buna tıklıyoruz. Sayfa yine yönlendiriliyor diyor. Bekliyoruz. Bekliyoruz. Geldi arkadaşlar. Buradan tamama tıklıyorsunuz. Ben şimdi indirmiştim arkadaşlar. Tekrardan indirmek istemiyorum. Buradan e, indiriyor işte. Biraz bekleyebilirsiniz e, şu S D op'larda. Sonra buradan e, şu S D datayı da indirin arkadaşlar. S D datayı da indirin.
Bunların üçünü indirin. Şunu arkadaşlar. C S R Racing iki nokta sıfır nokta sıfır mod A P K'yı indirin. C S R Racing iki nokta sıfır nokta sıfır mod S D O B B'yi indirin. Bir de e, C S R Racing iki nokta sıfır nokta sıfır mod e, S D data'yı indirin arkadaşlar. Sonra size e, bir program lazım olacak. İndirdiğiniz e, şeyler download şeyine gelecek arkadaşlar. Buraya gelecek. Ee, oraya gelecek. Ee, sonra arkadaşlar e, şuradan şey gireceksiniz. Buradan o O B dosyasına gireceksiniz. O B B yazan. Tekine girin. Evet arkadaşlar, burada O B B şurada buradan e, bu R A R dos, R A R dosyasını şeyde e, Google Play'den indirin arkadaşlar. Şuraya göstereyim hatta. R A R yazın. Ha, bu arkadaşlar. Bunu indirin. Buradan geri gelin. Buradan tıklayın. Bunu aşağı çıkın arkadaşlar. Ee, buradan çıkart deyin. Göz at deyin. Sonra buradan geri gelin. Buradan geri gelin. Sonra arkadaşlar Android e, Android dosyası var. Ona giriyoruz. Burada O B dosyası olacak. O B B. Ee, O B B dosyası yoksa siz yapın yenisini. O B B dosyasının içine atıyoruz arkadaşlar. Ee, sonra işte buraya tıklıyoruz. Tamam diyoruz. Ee, o çıkartmaya başlıyor arkadaşlar. Ee, tamam diyoruz. Tekrardan. Buradan çıkart. Tamam. Hmm. Tekrar yapmak zorundayım arkadaşlar. Üzgünüm. Bir Android. Hop. Buradan tamam diyoruz. Tekrar tamam diyoruz. Ben iptal edeceğim arkadaşlar. Ee, çünkü ben yapmıştım. Buradan çıktık. Ee, şu anda arkadaşlar e, buradan şey var. Hmm, bir tane daha var, var arkadaşlar. Hmm, aynı şeymiş. Hadi bakayım. Hı. Arkadaşlar e, R A R dosyası vardı. Şey S D data dosyası. Onu indirin. Onun içine tıklayın. Aynı şekilde bunu e, çıkart deyin. Göz at deyin. Buradan da geri geleceğim ben. E, Android e, data dataya koyacağız. Buraya koyuyoruz arkadaşlar. Buradan tamam diyoruz. E, şuradan tamam diyoruz. Tekrar tamam diyoruz ve o çıkartıyor arkadaşlar.
En son olarak da arkadaşlar şeye giriyoruz. Ee, C S Racing A P K'sına giriyoruz. Buradan e, şey yükle diyoruz. Yüklüyor arkadaşlar. Ben yüklemiştim. Sonra oynarsınız.